Merhaba. Bir saniye olmadı. Yanımdaki malzemelerimi hemen size göstereceğim. Bir saniye, kayıt alıyor mu? Az önce ben videom kayıt alıyor sandım. Bugün neredeyiz? Burası Gölpark. Burası Gölpark. Sizinle birlikte senaryo yazacağız. Yanımda neler getirdim? Gelin hep birlikte bakalım. Annem benim için ceviz ayıklamıştı. Antep'ten gönderdi böyle. Bu arada ben burada ilk kez geldim. Üst tarafları falan görmedim. Yani şu an bir gemi, bu şey ne diyorlardı buna ya? Küçük tekneler mi oluyor? Onun üzerinde oturuyorum. Bilmiyorum. Su. Susuyorum. Peçete getirdim. Alerjik kişiler iyi anlar. Bir tane çubuk kraker, brownie, popkek, çikolata. Annem bana taze çekirdek gönderdi. Şöyle bir çikolatam var. Reklam değil. Bir tane sakız almışım. Hava kararınca burası nasıl oluyor bilmiyorum. Buradan otobüs geçiyor mu hava kararınca onu hiç bilmiyorum. Üstüme hemen örümcek gelmiş. Bir tane mok aldım. Yanımda bir tane defterim var. Ama deftere yazmayacağız. Neye yazacağız sizle? Bilgisayarıma yazacağız. Ben Güliz Durna. Gaziantep Üniversitesi Radyo Televizyon Teknolojisi bölümüm, 2 yıllık bölümüm bu arada. Mezunuyum. Şu an dikey geçişle Sakarya Üniversitesi Radyo Televizyon Sinema bölümüne, İletişim Fakültesi Radyo Televizyon Sinema bölümüne geçiş yaptım. Şu an hala 2. sınıfım. <laughs> Ama burayı çok sevdim. Böyle İstanbul'a da çok yakın diye burayı tercih ettim. Staj için kendime İstanbul'da staj yeri arayacağım inşallah olursa. Neyse, çok konuştum. Şimdi sizle yazım aşamasına geçiyoruz. Hep birlikte bir senaryo oluşturacağız sizle bugün. Umarım kameram yine kayıt alıyordur ya. Ben kamera kayıt almıyor sandım. Meğerse kayıt alıyor mu? Aa pardon. Şeyi takmayı unutmuşum. Buradan Microsoft'tan, pardon çok pardon, Word'den bir belge açıyorum ve düşünmeye başlayalım. Ne yazabiliriz? Aklıma bak hemen geldi bak. Bak geldi. O zaman genç bir kızdan ilerleyelim. Genç kız gölün kenarına iner. Düşünmeye başlar. Problemlerle boğuştuğumuzu belli etmek için şöyle bir derin nefes alıyorum. Böyle bir moda giriyorum şu an. İşte böyle. Birkaç açı kızı işte şurada otururken, ileride otururken, düşünürken çektik. Yaşadığı şeyler, olumsuzluklar. Ne gibi bir olumsuzluk yaşıyor? Aşk hayatı mı kötü, iş hayatı mı kötü, aile hayatı mı kötü, yoksa hepsi mi kötü?
Hepsi kötü olabilir. Mesela şöyle bir şey yapabiliriz. Kızın iş hayatında ezilmesi, oradan küçük küçük bir kesit. Kızın aile hayatında ezilirken oradan bir küçük kesit. Ve kızın diğeri neydi? Aşk hayatında ezilirken, işte hor görülürken bir kesit alıp onlardan birer kesit böyle hızlı bir şekilde verebiliriz. Kendini ait olduğunu hissettiği yere gelmesi. Ama kız böyle sonunda intihar falan cart curt olmasın yani. Kız intihar etmesin. Sadece olumsuzlukları nasıl olumlu şeyler yapabilirim? Evet, buraya geldin, dinlendin. Eve gideceksin, yine aynı şeyleri yaşayacaksın. Ama bunu nasıl kendi lehime çekebilirim? Vücut sürekli yara al al al. Artık bir süre sonra o yara kapanmaz. O yara burada iz bırakır. Mesela benim parmağımda iz var. O yara bir süre sonra iz bırakmış. O anı gördük. Kız olumsuzluk yaşıyor. Sonra bir anda pıt bu ana geldi. Hemen orada kızın uzaktan ailesi, aa canım öyle şöyle böyle. Evet, olumsuzluk yine olacak bak. Parasal sıkıntı çekecek bu sefer de. Aileden uzaklaştın, parasal sıkıntı çekeceksin. Sevgilinle değil, arkadaşlarınla oturuyorsun. Sohbet var, muhabbet var. Çok güzel bir ortam. Bu yüzden kız böyle mutlu. Güzel. Oradan bir sahne aldık. İş hayatına geliyoruz. Kız staj şeyine gidiyor. Ve orada başarılı olduğu görülüyor. Ve o başarısıyla iş ortamında güzel bir yer alıyor. O sahneyi de verdik. Sonra kızın göl sahnesine tekrar geldik. Kız bir anda hüzünlüydü ya ilk sahnelerde. Olumsuzdu, mutsuzdu. Kızın bir anda yüzü tebessüm etmeye başladı. Sonra tekrar bir nefes aldı. Bu sefer mutlu bir nefes. Senaryo güzel bir yere geldi. Sonra kız oradan kalk, böyle bir kendini sirkeliyor. Daha daha derin nefes alıyor. Sonra yavaş yavaş kalkıp evine gidiyor. Bak şöyle bir şey de geldi aklıma. Bak bu çok ince bir detay. O ilk sahneyi bu gölde değil, yaşadığı şehrin kalabalığın arasındaki nefes alışı. Nefes aldın, verdin, mutsuzsun. Sonra o aile sahnesi falan girdi. Sonra bir anda bu göldesin. Gülmeye başladın. Nefes verdin ve sahne girdi. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Şimdi belki bu video size çok saçma gelebilir. Bu senaryo yazmayı bilmiyor diyebilirsiniz ama görsel hafızam iyidir. İyi olduğunu düşünüyorum. Ben de benimle birlikte senaryo yazmaya hevesli, senaryo yazıp senaryosunun evet bir yönetmen tarafından veyahut biri tarafından keşfedilmesini istiyorum.
Çünkü ben gençlere bu konuda çok fazla destek olunduğunu düşünmüyorum. Benim bir hocam vardı. Kim olduğunu söylemiyorum. Bir senaryo yarışması vardı. Ben de bir senaryo yazmışım. Zaten daha önce o senaryoyu yazmıştım. Senaryonun üstünde biraz uğraştım. Dedim ki bir bakar mısınız? Aldı. Telefondan gösteriyordum bu arada. Senaryoya şöyle bir göz gezdirdi. Yüzeysel baktı. Dedi ki bu olmaz. <laughs> Dedi, güldü. Dedi bu senaryo mu dedi. Dedi filmle alakası yok dedi. Yani onların bizden istediği şartlarla hiçbir alakası yok dedi. Tamam hocam dedim. Şöyle bir düşündüm. Ve mesela ailem falan bazen bana şunu söylüyorlar. Ya bu bölümde ne olacaksın? Ya bu durum beni çok üzüyor mesela. Şunu biliyorum ki çok iyi bir yönetmenle karşılaşacağım. Yani bu hayatın bize ne getireceğini bilemeyiz. Bu hayatı siz kurgulayın. Aslında senaryo yazmak için gelmiştik ama bir sürü şey konuştuk. Acaba saçmaladım mı diye düşünüyorum. Hepinize çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olmak isterseniz olabilirsiniz. Bu arada annemi çok seviyorum. Bu arada ben biraz balık hafızalıyım. Söyleyeceklerim bu kadar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.